Philadelphia deneyinden Montauk projesine. Montauk projesinin tarihine göre Nazilerin radarından kaçmak için İkinci Dünya Savaşı deneyi, zihin kontrolü, zaman yolculuğu ve boyutlar arası portallarda çığır açan başarılara yol açtı. Montauk Projesi daha az bilinen komplo teorilerinin anası olabilir. Zaman yolculuğu, ışınlanma ve zihin kontrolü hikayenin ayrılmaz bir parçasıdır. Uzaylılarla temas ve Apollo ay inişlerinin sahnelenmesi zaten başlı başına bir olaydı. Ancak tüm bunlardan sonra son derece başarılı Netflix dizisi Stranger Things, yani Türkçedeki anlamıyla yabancı şeyler için ilham kaynağı olduğu gerçeğinden sonra bile nispeten az insan Montauk projesini duydu. Peki ABD ordusunun tartışma yaratacak sebeplerinin Long Island'daki iki askeri tesisi yasa dışı, korkutucu, paranormal deneylerin merkezi haline getirdiğini iddia eden Montauk Projesi nasıl göz ardı edildi? Belki de bunun bir nedeni, hikayenin komplo teorisi standartlarına göre bile şüpheli olan kaynaklarından gelmesidir. Montauk projesinin kendisi bir kurgu olsa da, ki bu kesinlikle Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın Montauk'te yaptığı iddia edilen yıkıcı deneylerle belgelenmiş tarihi, bu teorinin onu tanıyan birkaç kişi için büyüleyici kalıcı anlamına geliyor. Ve yabancı şeylerin popülaritesi, Stranger Things dizisi tarafından sağlam bir şekilde kurgulandığından, Montauk projesinin zamanı ilgi odağı olabilir. Montauk projesinin fiziksel ve psikolojik işkenceye maruz kalan yetimlerin ve kaçakların kaçırılmasını içerdiği iddia edildi. Montauk'taki birçok yerli, Camp Hero hakkında hikayeleri, zihin kontrolü, zaman yolculuğu, solucan delikleri, ışınlanma ve gizli yeraltı laboratuvarlarında kablolara bağlı çocuklar ile gizli hükümet deneyleri için alay ediyor. Söylentiler, Camp Hero askeri üssünün kapatılmasından 11 yıl sonra 1992'de gerçekleşti. Preston Nichols'ın Montauk Projesi, Zaman İçinde Deneyler adlı çok tanınan bir kitabı, hem genetik hem de psikolojik olarak kaçırılan yerli çocuklara müdahale eden Nazi tarzı karanlık deneyleri bildirdi. Amerikan ordusunun 1980'lerin ortalarında Long Island'ın doğu ucunda psikolojik savaş deneyleri yaptığı söylentileri vardı. Bu yüzden Nichols'ın kitabı zaten var olan bir yangını körükledi. Kitabın yayınlanmasından sonra diğerleri de Montauk Projesi'nin yasa dışı araştırmalarına dahil olduklarını ve komplo teorisinin temel mekanizması olan dairesel takviye sürecini başlattıklarını açıkladı. Nichols sonunda gerçek kimliğinin bastırılmış anılarını hatırladığını ve Montauk Projesi üzerinde çalıştığını iddia etti. Tarihçi Henry Osmers, komplo teorilerinin uzaylıları avlamak için Bağımsızlık Savaşı'ndan kalma bölgenin resmi askeri tarihini görmezden gelen avcıları nasıl çektiğinden şikayet ediyor. Buranın yerlisi olan Paul Fagan, 14 yılını Camp Hero'yu keşfetmek ve Manhattan'daki ulusal arşivlerdeki hükümet belgelerini dikkatlice araştırmak için harcadı. Post gazetesine, Soğuk Savaş sırasında ordunun nükleer enerji programı kapsamında 1958 civarında kurulan bölgede gizlice gömülü bir nükleer reaktörün olabileceğini söyledi. Fagan, Camp Hero ile ilgili komplo teorilerini potansiyel reaktörden uzaklaşmak için dikildiğinden şüpheleniyor. Philadelphia deneyini itiraf eden ve projeye de katıldığını iddia eden ünlü Al Bialek'i unutmayalım. Sonra Loffreno var. 53 yaşında Montauk'te büyüdü ve şimdi Camp Hero Park çalışanı olarak görev yapıyor. Ayrıca Nichols'ın kitabında popüler hale getirilen kayıp ve işkence gören Montauk çocuklarından biri olduğunu içtenlikle inanıyor. Başka bir adam Nichols'a benzer şekilde Montauk projesinin travmatik anlarını restore ettiğini iddia etti. Michigan'da yaşayan 52 yaşında olan adam Stewart Sverdlow, 2017'de sana Nichols'u tanımlayan Montauk çocuklarından biri olduğunu ve kendisinin ve onun gibi diğerlerinin korkunç istismarlara maruz kaldığını söyledi. Deneyler başladığında yetimler, kaçaklar veya uyuşturucu bağımlıların çocukları gibi harcanabilir çocuklara yöneldiler. Kimsenin gerçekten aramayacağı türden çocuklar. Amaç zihnimizi kırmaktı. Böylece sizi programlayabilirlerdi. Sıcaklığı çok sıcaktan çok soğuğa değiştirecek, açlıktan ölmenize izin verecek ya da sizi aşırı besleyeceklerdi. Tahta bir kazıkla vurulduğumu hatırlıyorum. Ve neredeyse boğuluncaya kadar başını suyun altında tutmayı sevdiler. Bu etkiliydi. Bir kişinin kurtarıcısını dinlemesi ve ona itaat etmesi muhtemeldir. Ayrıca beynimizi değiştirilmiş bir duruma sokmak için LSD kullandılar. Sverdlov, çocukları yıkmak için cinsel taciz uygulandığını da sözlerine ekledi. Sverdlov, kendisinin ve diğer Montauk çocuklarının projenin portalları aracılığıyla Mars'a ve İncil zamanlarına geri gönderildiğini bile iddia etti. İlk günlerde koordinatları mükemmelleştirdiklerinde birçok erkek sadece kayboldu dedi. Bugün hala kabuslar görüyorum. Montauk koltuğu kapalıyken orada değildim. Ama aniden elektrik şebekesinden kopmuş gibi hissettim. Loffreno, Post'a verdiği demeçte daha 2 yıl önce inandım dedi. Yaklaşık 40 dakika boyunca sertifikalı bir hipnotizmacı tarafından hipnotize edildim ve tüm bu anılar geri döndü. Orada bize çok kötü davrandılar. Biz sadece küçük çocuklardık. Bizimle deney yapmaya hakları yoktu. Çok karanlık, çok kötü bir şeydi. 1980 yazında ya da 1981 yazında 12 ya da 13 yaşındayken kaçırıldığına ve kötü muamele gördüğüne inanıyor. Hipnoz altında hiç kimsenin çok iyi tanımadığı, orada yaşayan bir çocuğun onu bisiklete binmek için üsse davet ettiğini hatırladı. Nichols'a göre Camp Hero bodrum katları tüm ekipman tahrip edildikten ve proje durdurulduktan sonra çimento ile kapatılıp sular altında kaldı. Tüm proje katılımcıları MK-Ultra tekniklerini kullanarak projenin anılarını bastırdı. Bununla birlikte Camp Hero'daki terk edilmiş tesisler hala var ve bugüne kadar içeride neler olup bittiğine bakılmaksızın meraklı yoldan geçenleri ve yerel kasaba halkını çekiyor. SAGE radar tesisi Long Island'ın sularını geçen tekneler için dikkat çekici bir dönüm noktası haline geldi. Bu nedenle Hava Kuvvetleri 1984'te fabrikadaki son hava trafiğini operasyonunu durdurduğunda terk edildi ve bu bölgeye esrarengiz bir etki verdi.